Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tartışma Forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serimizin yeni bir bölümünü daha karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise artık bizim uygulamamızı sonlandırmaya ve buna ek olarak da test etmeyi gerçekleştirdiğimiz bölümleri yapacağız. Yani ne yapacağız? Bizim bu detay sayfasında ufak bir hata vardı. Bir ona bakacağız. Buna ek olarak da iç sayfalar içerisinde herhangi bir hata olduğunda mesela 500 hatası olur veya işte sunucu hatası olur. Bunlarda nasıl bir şekilde token'ı sonlandırıp login ekranına atabiliriz? Bunları göstereceğiz. Ve buna ek olarak da son bir kez daha uygulamamızı test edip hani herhangi bir sıkıntı var mı yok mu falan bunları rahatlıkla ayarlayabileceğiz dostlarım. Şimdi söz daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Şimdi ben projeyi açmıştım videodan öncesinde. Bakın biz buraya geldiğimizde bir çizgi var. Videoda görünmüyordur ama şu şekilde gösterebilirim ben size. Screens içerisine geliyorum. Show image içerisinden index ve styles açıyorum. Bakın biz ne yapmışız? Scroll container. Bakın bir tane scroll container var, yani ana container. Ana containerimizin yapısını FC, FC, FF demişiz ama resmi düzeltiyorum. Buradaki açıklamanın olduğu container hangisi? Buradaki title area. Title area'ya da biz FFF demişiz. İki renk arası farklılık olduğu için burada ufak bir çizgi gözüküyor. Yapacağımız işlem burayı kaldırmak olacaktır. Burayı ben burada şekilde kaldırdım. Ve bakın sıkıntısız bir şekilde gerçekleşiyor. Mesela ben buraya gelip red dediğimde sıkıntısız bir şekilde bakın arka kısım hallolmuş oldu. Ben mesela buraya gelip FC, FC, FF dedim. Ve bunu bu şekilde ayarlamış oldum dostlarım. Bunu bu şekilde yaparsam da şöyle yapalım. FC, FC, FF. Aynen bunu bu şekilde yapsak sıkıntı kalmayacaktır. Çünkü benim buradaki amacım buradaki radius değerlerini falan sıkıntısız ayarlayacağım için bu şekilde olacak. Bakın ben buradaki kaldırdığımda burada bir radius değeri vardı. Radius değeri gitti. Ben bunu bu şekilde alıyorum ve bu şekilde ikisini de aynı renk yaparsam burada ufak bir radius yakalamış oluyorum. Ama radiusu da şöyle 20 yaparsam, burada 20 yaparsam, 20 yapınca şey oldu. Margin top'u eksi 20 desem aynen böyle sıkıntısız bir şekilde ayarlanmış oldu. Tekrardan burayı yaparsam mesela FF 7000 diye yaptığımda tamam, burası böyle kaldı. Ya ben buraya gelip tekrar FF 7000 dediğimde bakın sıkıntısız bir şekilde burayı ayarlamış oldum. Şöyle kaldırsam. Bakın burayı kaldırmak olmaz. İkisine de aynı değeri vermemiz lazım. Çünkü buradaki radius değerini falan ayarlaması için. Şimdi ben buraya gelin. FC, FC, FF dedim. Sıkıntısız bir şekilde tamam, burayı ayarladım. Sıkıntım var mı? Yok. Şimdi yapacağımız bir diğer işlem nedir? Bizim artık uygulamalarımız içerisinde mesela home kısmı olsun veya login kısmı olsun. Burada herhangi bir hatalar olduğunda bunları nasıl bir şekilde login'e yönlendirebiliriz? Bunları yapacağız. Şimdi en baştan başlayalım. Components'in içerisine geliyorum. Layout'a geldim. Auth layout. Auth layout'u kontrol ediyorum. Burada diyor ki token kontrole git diyor. Token kontrole gittiğimde herhangi bir şekilde sıkıntı yoksa remove token'a git. Remove token içerisinden burayı sil, yani halihazırda olan token'ı sil. Daha sonra redirect control içerisinden de app state zaten boşsa login'e yönlendir diyoruz. Yani burada herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Auth layout'ta bu yapıyı zaten gerçekleştirmiştik biz. Buna ek olarak yavaştan bir başlayalım. Mesela screens içerisinde home'un içerisine geldim. Home'un içerisinde ne olacak? Auth layout yapısı zaten var. O kendisi ayarlıyor o kendi işini. Component did mount'la get images'ı çağırıyoruz. Get images içerisinden herhangi bir şekilde sıkıntı varsa, yani 401 veya 500 ise veya bunun haricinde bir hata varsa diyorum. Burayı bir şekilde al ve bunu bu şekilde kapat. Login ekranına gönder diyor. Tabii ki bu şekilde dönüyor çünkü biz oraya bir listener yazdığımız için bu listener'ı bekliyor yani. Ben burada component did mount'la renderlamayacak. Ben bu sayfaya gelince renderlayacak. Yani bu şekilde sıkıntı yok. Mobile çalışsın. Daha sonra herhangi bir sunucu hatası varsa bunu da bu şekilde göster dedik ama şöyle bir yapı yazalım dostlarım sizlerle beraber. Login kısmındaki bu yapıyı alıyorum. Bakın şurada bir result yapısı falan vardı. Ben bunu bu şekilde aldım. Home kısmının şu içerisine koydum. Bakın title ve mesajı alacak ve buradan da aynı şekilde title mesajı alacak. Ama login kısmı içinde buradaki sunucu hatasını alıp buradaki home kısmına rahatlıkla koyabilirim dostlarım. Tamam, burası tamam. Home kısmı bitti. Home kısmı için ayarlamaları gerçekleştirdik. Şimdi image kısmı için ayarlamalar yapalım. New image var. Bakın. Yukarı çıkıyorum. Fare sesi gelirse biraz kusura bakmayın dostlarım. Şimdi ben buradan baktığımda Launch Image Library falan var. Burada handle submit aynen. 201 ise tamam, sıkıntımız yok. Kaydediyor ama 422 ise hata. Eğer harici bir hata varsa, yani 401, 500 falan hataları varsa bunu yapacak. Burada 422'de göndermesine gerek yok. Çünkü bir ekleme işlemi yapıyor. Ekleme işleminde sıkıntı varsa ona herhangi bir şeyde token'ı sonlandırmaya gerek yok. Ama burada 401 hatası, 500 hatası falan varsa veya 419 hatası varsa token'ı sonlandıracak. Yani kullanıcı diyecek ki ya çok fazla istek yaptın ya da yetkisiz bir şekilde işlemler yapıyorsun diye. Burayı da bu şekilde ayarladık ve herhangi bir sunucu hatası varsa bunu da bu şekilde ayarladıktan sonra remove token ile kullanıcının token bilgisini sonlandırıyoruz. Tamam, burası tamam. Auth layout yapısı zaten vardı. Bunu kapatabilirim. Open kameraya geldiğimde Open kamera için de harici bir yapıya gerek yok. Çünkü ben oradan resmi çekince bir önceki sayfaya gelecek. Benim asıl amacım bu. Ve burada da bir layout bilgisine gerek yok. Çünkü zaten iç içe bir komponent olduğu için orası layout, hatta şöyle mi yapsak ki auth layout yine de yazalım diye düşünüyorum. Auth layout. Yani benim buradaki amacım şöyle. Tamam, ana sayfadan buraya gelebilir ama tam bu sayfaya geldiğinde token sonlanırsa beni tekrar login kısmına at, yani tekrardan bir gir şeklinde bir uyarı verdirsin. Tamam, bunu da bu şekilde yazdım. Login kısmı zaten bu şekildeydi. Profile kısmına geldim. Profile kısmından image detail. Yani neresi oluyor orası? Ben buradan tümünü gör dediğimde buradan image detail'a geldiğinde, yani bu sayfa benim image detail'ım oluyor. Image detail'ın içerisine geldim. Yukarıya bir çıkalım. Ne var ne yok. Şimdi ben buradan resim silme işlemleri falan var ya, bunu zaten test etmiştik. Ben buraya geliyorum. Ne yapacağım? 200 yani sıkıntısızsa tamam oluyor. Ama sıkıntı varsa, yani 404 hatasıysa burada yapacağımız olaylarda tam set timeout go back değil de bunu şu şekilde yapabiliriz. Şöyle biz önceki sayfaya geri gelmekten ziyade buraya şöyle bir yapı yazsak daha iyi olur. Yani olmayan bir resmi çağırdığında this props auth store remove token şeklinde belirttik. Yani benim amacım go back de olabilir ama olası bir sıkıntı, yani kullanıcı her şeyi yapabilir diye bir düşünce var yazılım dünyasında. Bunu üniversite hocalarından bir tanesi söylemişti. Yazılımda hani ne olursa olsun bir sıkıntı, yani siz düşünmezsiniz ama son kullanıcı her şeyi yapabilir. Şimdi bu şekilde bir sıkıntı olduğu, yani bu şekilde bir düşünceyle kodladığınızda her şekilde güvenliği önlem almanız lazım. Şimdi remove token diye bunu bu şekilde belirttik. Daha sonrasında herhangi bir hata varsa bunu da remove token ile belirttik. Sonrasında remove token ile bunu ayarladık. Her şekilde sıkıntı yok. Remove image is olayında da eğer 200 ise tam sıkıntı yok ve burada herhangi bir şekilde sıkıntı yoksa this props auth store Remove token ile burada yani kullanıcı farklı bir şekilde erişmeye çalıştığında, yani bunu düzeltiyorum. Bunu bu şekilde yazmayacağız. 200'de zaten sıkıntı yok demektir. Bakın burada da öyle yanlış mı yazdık? 200 ise herhangi bir şeyde sıkıntı yok. 404 ise sıkıntı var ve harici bir koddaysa sıkıntı var. Sunucu hatası da sıkıntı var. Aynı şekilde 200'de sıkıntı yok. Bakın go back'e gidebilir. 404'te go back'e gitmesinden ziyade bunu this props auth store remove token, bunu bu şekilde yazdım. Daha sonrasında dialog show kısmında herhangi bir hata varsa düzeltiyorum. Dialog show kısmı diyorum. 404 haricinde 500 veya 401 hatası varsa yine aynı şekilde buradaki komutu alıp buraya koyabiliriz. Bunu da yazdım. Ve aynı şekilde burada. Hani herhangi bir sunucu hatası falan varsa burada remove token olması gerekli. Burada launch image library handle submit içerisine geldim. 200 ise herhangi bir şeyde sıkıntı yok. Geriye gidebilir. Ama 422 ise de yine aynı şekilde sıkıntı yok. Tamam. Ve 500 veya 401 hatasındaysa remove token olacak. Burada da aynı şekilde sunucu hatası da remove token olacak. Herhangi bir şeyde sıkıntı yok burada. Burayı ayarladık. Image detail'i ayarladıktan sonra image list'e geliyoruz. Image list içerisinden yine aynı şekilde 200 ise herhangi bir şey sıkıntı yok. 401 ve 500 ise 401 veya 500 diyelim. Status 500 dedim ve else kısmını yazarsam burada aynı şekilde şunu şu şekilde alırsam yani 401, 500, 519, düzeltiyorum 419 falan hatalarında bunu sil dedim. Eğer ki bunu şöyle yapalım. Tam 200 de bu şekilde duruyor da get images içerisinde. Şimdi login içerisindeki şuradaki komutu alalım. Şuradaki şu komut. Bunu buraya yapıştırdım. Bunu da buraya gelip yapıştırdım. Buraya da gelip sunucu hatası falan filan diye bir yer vardı. Aldım. Bunu da buraya sıkıntısız bir şekilde yapıştırdık dostlarım. Ha illa siz şöyle düşünebilirsiniz. Tamam, ben bu şekilde token'ı sonlandırmak istemiyorum. Bir önceki sayfaya gitmek istiyor diye düşünmek isterseniz, yani yapmak isterseniz 404 hatalarında orada kaldırabilirsiniz. Hani tamamen size kalmış. Ben bu şekilde tamamen remove token'ları yapıyorum diye siz de tamamen %100 aynısını yapacaksınız diye bir kaide yok. Mesela ben burada geliyorum 401 veya 500 ya da buna ek harici olarak 404 hatası. 404 hatası buraya düşüyor normalde. Ben burada 404 hatası dahil hangi hata gelirse token'ı sonlandırıyorum. Siz de isterseniz eğer bu şekilde de yazabilirsiniz veya harici bir şekilde kendiniz güvenlik yazmak isterseniz bunu da yazabilirsiniz dostlarım. Şimdi bunu bu şekilde oluşturdum.
Tamam. Sıkıntım yok. Login'i buradan kapattım. Burada neydi? Image list. Image list. Aynen. Image detail yazmıştık büyük ihtimal. Tamamdır. Bu şekilde sıkıntımız yok. Daha şöyle geldiğimizde remove token'ları zaten döşemişiz. Image list'te yazdık. Open kameraya geldim. Open kamera içerisinden de yapacağımız tek şey burada auth layout yapısını belirtmek. Zaten belirtmişiz burada. Öteki yerde de büyük ihtimal yapmıştık aynen. Şimdi ben burayı kapattım. Register kısmına geliyorum. Register kısmı için yapacağımız olaylar, yani ben burada bir token sonlandırma işlemi yapmayacağım. Burada herhangi bir şeyde 201, yani kullanıcı kaydı olduysa login'e yönlendirecek. 422 ise error verecek ve buna ek olarak da hani harici bir hata varsa kod hatası veya sunucu hatalar gibi burada bu uyarıları belirtecek. Herhangi bir şeyde token tutulmadığı için burada burayı kapatacak. Ama şöyle bir sıkıntı gördüm ben burada. Bir auth layout, ha düzeltiyorum. Auth layout yazmaya gerek yok. Çünkü kullanıcı girişi gerektirmiyor bu sayfa. Hani kullanıcı giriş yapmadığında zaten kayıt olma işlemini gerçekleştirecek. Başka bir şeye gerek yok. Register'da bu şekilde yaptık. Show image'a geldik. Show image içerisinden de yapacağımız olaylar. Yukarıya tekrar çıktığımızda ne var mesela ben burada geldiğimde Show image içerisinden tam navigation yapılar var. Get image'a geldim. 200 ise bu şekilde, 404 ise hatada. Bakın bu şekilde geliyor. 404 hatasında this props auth store remove token dedim. Tamam. As dediğimde, yani as diye burada belirttiğimde yine aynı şekilde buradaki diyaloğu alıyorum. Buraya diyaloğu yapıştırıyorum. Buna ek olarak herhangi bir hata varsa bunu da bu şekilde buradan belirtiyorum dostlar. Remove image kısmındaysa 200 ise tamam bu şekilde. 404 ise diyecek ki sen diyor bir şey yapmaya çalışıyorsun. This props auth store remove token dedi. Buna ek olarak da herhangi bir şekilde sunucu hatası falan filan varsa buradan da bunu belirtti. Sonra sunucu bazlı bir hata oluştu dedi. Buradan remove token'a gönderdim. Tamam, burası da sıkıntı yok. Splash ekranı. Splash ekranı içinde normalde dostlarım bir tasarım falan bulamadım ben normalde. Çünkü gün içinde hem eğitim çekiyorum hem de kendi projelerimi falan yaptığım için. Burada çok fazla bir şey bulamadım. Daha şöyle bakın resimler getirildi de neden bu şekilde oldu. Buradan ne yapacağım?
Böyle bir hata geldi. Orayı anlayamadım. Ben resimler getirdi deyip. Kullanıcı işlem başarılı. Benim şu kısımda bir sıkıntı yapmışız diye düşündüm. Hangi kısımda? Profile kısmında. Hatta şöyle yapalım. A'ya bastım. Bir uygulamayı bir yenileyelim. Profile içerisindeki image'da, image list'te bir şey mi yazdık biz? 200'e. Unauthenticated dedi. Başardı dedi. Ben buraya attım. Buraya gelip tümünü gör dediğimde bakın o image list kısmında bizim bir hata yapmışız orada. Büyük ihtimal şurada. Aynen. Status kısmı bakın burada geliyor ve burada tekrardan bir kapat kısmı falan geliyor ya. Burayı tamamen silebileceğiz. Silebiliriz. Tekrar deniyorum. Yani ezbere gidince orada öyle bir sıkıntı oluyor. Şu an düzeldi diye düşünüyorum. Allah Allah. Bu neden böyle şekilde oluyor? Bir yerde bir sıkıntımız var. Hemen onu çözersek dostlarım, bu sıkıntıyı çözeceğiz diye düşünüyorum. Tamam. Şifreye girersem. Ve geldim tümünü göre bastım. Tamam, sıkıntı yok. Çözdük sıkıntıyı. Yani ben burada dedim ki status hem buraya giriyor hem de bunun içerisine giriyordu. Öyle bir sıkıntı olduğu için bakın şu an sıkıntıyı çözmüş bulunmaktayız dostlarım. Splash kısmı içerisinde ben dediğim gibi herhangi bir şekilde tasarım bulamadım. Dilerseniz siz kendiniz bir şekilde bir tasarım bulup onu entegre edebilirsiniz. Bunu mesela bu şekilde geriye getirdim. Başlık kısmı bu şekilde düzeltiyorum. Son eklenen fotoğraf bu şekilde. Gelin sizlerle beraber fotoğraf ekleyelim. Yani son selfie'mizi yapalım. <laughs> Test selfie. Proje bitti. Bitti. Şimdi ben bunu bu şekilde yazdım. Kamerayı aç dedim. Bakın bu şekilde geliyor. Seçtim. Test selfie proje bitti. Yeni ekle dedim. Bakın bu şekilde resmimizi ekledik. 16 Kasım olarak. Ben buraya bastığımda test selfie dedi. Proje bitti dedi. Yalnız şurada bir sıkıntımız var. Hemen onu da çözelim. Show image içerisinde index'e geldim. Styles'a geldim. Bakın buraya image kısmı, object kısmına contain yaparsam Sıkıntısız bir şekilde burası çözüldü dostlarım. Ben bunu bu şekilde yaptım. Contain. Bu şekilde yaptım. Sıkıntı yok. Ve bunu da bu şekilde yaparsam sıkıntı yok. Ana sayfa içerisinde bir şey mi var? Home'un içerisine geliyorum. Styles düzeltiyorum. Şunların hepsini kapatalım. Home'u açtım ve Styles açtım. Burada ne vardı? List item. List item'a geldim. List item'ın içerisinde image'a buradan basarsam image style'a object fit miydi? Bir şey olması lazım. Object fit contain. Bakın bu şekilde biraz daha düzeltmiş olduk. Yani burada bir taşma olaylar falan vardı. İç içe binme olayı. Bakın bu şekilde düzeltilmiş oldu dostlar. Buradan da baktığımızda profile image'da da öyle şekilde bir ayar mı yapacağız? Profile'a geldim. Profile account düzelttim. Profile info. Buraya geldiğimde son eklenen fotoğraf düzeltiyorum. Burada bir image olacaktı. Son eklenen fotoğraf aynen buradaki image'a geldim. Object fit contain, tamam, sıkıntımız yok orada. Tümünü gör diyorum. List kısmına gelirsem image liste. Şöyle hepsini kapatalım. Şöyle tekrar açarsam. Burada hangi kısımdaydı? Bir image kısmı vardı. List item içerisine geliyorum. Image kısmına gelip object fit contain. Bakın bunu da bu şekilde ayarlamış oldum. Detay kısmına gelince, yani resim detay içerisinden image detail'a geldim. Index ve styles açtım. Burada image kısmına contain dedim. Burada sıkıntı yok dostlarım. Sıkıntısız bir şekilde ayarladım. Mesela gelin şu resmi düzenleyelim. Tekrardan proje bitti dedi. Buna gelip tümünü gör. F D hayırlı olsun. Hayırlı olsun dedim. Güncelle diyorum ve projeyi sıkıntısız bir şekilde güncelliyorum. Geri dedim. Ana sayfaya geldim. Bakın buradaki şu araç fotoğrafının, gerçi onu silsem buraya da etkiler mi bilmiyorum. Buradaki manzara resmini kaldıralım. Manzara resmini kaldırdım. Sil dedim. Başarılı bir şekilde silin dedi. Ve buraya gelmiş oldu dostlarım. Ve aynı şekilde tümünü göre bastığımızda sıkıntısız bir şekilde burayı da güncellediğini görebiliriz dostlarım.
Bu video bu kadar dostlarım. Sizlerle beraber elimizden geldiğince sürdürdüğümüz, yani yaklaşık bir 63. bölümde diye başlamış diye varsayarsak, yani 27 bölümde projeyi bitirdik varsayarız dostlarım. Biraz karmaşık ve zor geldiği kısımlar olabilir, anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğumuz için ve kapsamlı bir şekilde teknolojiler kullandığımız için biraz sıkıntılı durumlar olabilir, anlıyorum. Öğrenme süreci içerisinde bunlar son derece doğaldır. Bu kısımda yapmanızı istediğim tek şey sadece bu projeyle kalmayıp internet üzerindeki mesela ücretsiz temalardan falan, ücretsiz şablonlardan falan kendiniz bakarak kodlayabilir ve elinizi bu şekilde pekiştirebilirsiniz dostlarım. Proje, yani ilk projemiz To Do projesiydi. İkinci projemiz olan galeri uygulaması da bitti. Sizlerle beraber yani sıkıntısız bir şekilde, sağlıklı bir şekilde buradaki proje adımlarını yavaş yavaş geliştirerek buradaki projeyi güzel bir proje haline getirdik. Sizlerden istediğim tek şey, bakın buradaki MFSoftware Blog falan diyor ya, siz artık nasıl bir şekilde isim koyuyorsanız projenize. Burada profil sayfasında ne vardı? Ad soyad, yani adınız soyadınız, yani e-mail adresiniz, şifreniz ve şifreniz tekrar. Ben size güncelle dedim. Sıkıntısız bir şekilde güncelleme işlemini yapıyor ve beni ana sayfaya attı. Tekrardan giriş istedi benden şu an mesela. Girişi yap dedim. Düzeltiyorum. Neden bu şekilde oldu bende? Allah Allah. Kullanıcıyı mı sildi buradan? Düzeltiyorum ben oradan değil de. Şuradan da clients kısmı içerisinden. Deneme@hotmail.com. Allah Allah. Burada ben şöyle gelirsem bir crypt generatör içerisinden. Şuraya gelirsem. Ben buradan şöyle geldim. Buradan şuraya gelirsem. Bu şekilde girdim. Orada bir sıkıntı var herhalde. Ona da bakalım hızlıca. Ben burada profil güncellemesine geldiğimde ne vardı? HTTP controllers API mobile auth client update profile'a geldim. Herhangi bir şekilde sıkıntı varsa User'ın password'u. Tam sıkıntı yok. Burada bir hata oldu ama neyse, anlayamadım. Sizden istediğim tek şey dostlarım. Mesela ben buradan ayarlara geldiğimde buradaki tamam, e-mail bilgileri falan var. Sıkıntımız yok ama buraya bu ek olarak bir tane bu profil fotoğrafı güncelleme alanı koymanızı, yani kendinizi geliştirmenizi öneriyorum dostlarım. İsterseniz fotoğrafı açtırabilirsiniz, isterseniz galeriden bir fotoğraf çektirebilirsiniz. Yani yapacağınız işlem bir diğerleriyle aynı. Orayı kopyalayıp da yapabilirsiniz. Yani tamamen sizin gelişmeniz için buna bağladım dostlarım. Ve buna ek olarak siz de burayı bir test edin. Herhangi bir şekilde hata varsa yapacağınız işlem buradaki user password olaylarıyla, hani buradan gelen dışarıdaki data password olaylarını sıkıntısız bir şekilde ayarlayabilirsiniz dostlarım. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Yani bu bölümde demekten kastım bu proje içerisinde anlatacaklarımın hepsi bu kadar dostlarım. Dediğim gibi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle beraber bir galeri uygulaması çıkardık ve bunu da ilk projemize ve ilk API'sel bir şekilde, hani backend'ini API'sel bir şekilde ayarladığımız bir projemiz oldu. Dilerseniz bu projeyi internet üzerinden araştırarak APK şeklinde geliştirip mağazada yayınlayabilirsiniz. Yani Google Play Store üzerinde. İleriki bölümlerde Allah nasip ederse bu düzeltiyorum. Google Play Store üzerinde nasıl bir şekilde yayınlayabileceğinizden de bahsedeceğim dostlarım. Bu video bu kadar yani elimden gelen dilim döndüğünce sizlerle beraber son kontrolü de gerçekleştirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve takıldığınız yerde de mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.